Değerli arkadaşlar, hepinize hayırlı günler diliyorum. Bosch No Frost buzdolabımızda dondurucu kısmında soğukluk var ama soğutucu kısmında yeteri kadar soğukluk yok. Böyle bir arızayla karşılaştık. Şimdi bu arızayı gidermek için derin dondurucu kısmındaki panelleri sökmemiz gerekti. Çünkü bu panellerin altındaki rezistanslar buzla kaplanıyor. Buzla kaplanınca fan soğuk havayı aşağıya iletemediği için soğutucu kısmı yeteri kadar soğumuyor ve yiyeceklerinizin bozulmasına yol açıyor. Bu duruma karşı ne yaptık? Derin dondurucu kısmındaki panelleri söktüm ben. Şimdi onları göstereceğim size. Bu panelleri bir tornavida yardımıyla önce karşı tarafı sonra taban kısmını aldıktan sonra üzerinden bir soğuk hava köpüğü çıkıyor. Bu köpük burada bu şekilde normalde. Biraz zorlanarak çıkardım çünkü donmuş ve yapışmıştı. Şuraları da kırdık maalesef. Evet, bunu çıkarıp kenara aldığımız zaman işte fanı görüyoruz burada. Fan buradan dondurucu kısmına soğuk havayı üflüyor. Alt kısımdan da soğutucu kısmına soğuk havayı üflüyor. Ama maalesef gördüğünüz gibi burası böyle donup buzla kaplandığı için fan aşağıya soğuk havayı iletemiyor ve soğutucu kısım yeteri kadar soğumayınca yiyecekler bozulmaya başlıyor. Bu duruma karşı ne yapmamız lazım? Yaz mevsiminde bir gün buzdolabının fişinden çekili halde kapakları açık bir şekilde çözülmesini bekleyeceğiz. Kışın minimum 48 saat 2 gün bir süreyle beklememiz lazım. Tabii ben biraz nasıl söyleyeyim, aceleci bir insan olduğum için panelleri söktüm ve bu rezistans kısmının daha hızlı çözülmesi için buraya biraz fön makinesiyle sıcak hava tutacağım. Bu şekilde buzdolabının donmuş kısımlarının çözülmesini sağlayacağız ve tekrar inşallah eski haline geri çevireceğiz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olur, videoyu beğenir, paylaşırsanız mutlu olurum. Hepinize hayırlı günler diliyorum.